Merhaba arkadaşlar, ben Hasan. FasTLiFe Oynuyor'la Don't Starve hilelere hoş geldiniz. Hile nasıl yapılır hoş geldiniz. Anam kaydırma onu. Bugün sizlere arkadaşlar Don't Starve'da konsol açmak, ölümsüzlük, cheat engine'den hız, sol taraftaki gördüğünüz her şeyi almak ve harita hilesini göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce yapmanız gereken şey belgelerim. Clay'i, Do Not Starve, buradan da Settings. Daha sonra şurada görmüş olduğunuz Enable Console yazan yazısının sonundaki true normalde false'tur, şöyledir. Bunu siliyoruz. True yapıyoruz. Çarpı kaydet diyelim. Tamam. Bu işlem halletten sonra oyuna girelim. Ben hemen oyuna geçeyim, geliyorum. Evet, oyuna geçtim ve devam ediyoruz arkadaşlar. Oyun sesini kısayım ben. Kısmışlar. Şunları da kapalı. Tamam, neyse artık umarım sesinde sorun olmaz. Şimdi ben kendi oynadığım yerde yapmayacağım. Yeni bir oyun diyelim. Karakterlerimize sen gel. Gelsene yavrucuğum. Tamam. Start diyelim ve oyunumuza girelim arkadaşlar. Evet, karakterimiz doğdu. Şimdi arkadaşlar konsolumuzu açmak için ESC'nin altındaki tuşa basıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi konsolumuz açıldı. İlk olarak size bir kodlara girebilmek için ilk başta yazmamız gereken kodu göstereceğim. Run script parantez. Bu arada şu anda yapmış olduğum simgeyi Alt ve 34 tuşuna basıp yapıyorsunuz. Diğer tuşlardan olmuyor arkadaşlar. Alt 34 konsole Bu şekilde arkadaşlar. Ben bu kodları daha doğrusu açıklama kısmına yazacağım. Oradan kolaylıkla alabilirsiniz. Siz evet alabilirsiniz. Enter diyelim ve şu an kodlarımızı yazabiliriz. Tekrar tuşa basalım ve girelim konsolumuza. <clears throat> Bir ölümsüzlüğü gösterelim mesela ilk başta. C alt çizgi Godmode parantez aç parantez kapat ve enter. Şu anda ölümsüz, zaten şurada göremeyebilirsiniz ama true yazdı, Godmode true yazdı. Daha sonra tekrar açalım ve sol taraftan istediğiniz itemi almaya göstereyim. Get player parantez aç kapat nokta components nokta builder 2 nokta give all recipes parantez aç kapat enter. Şu anda görmüş olduğunuz gibi istediğimiz her şeyi alabiliyoruz. İstediğimiz her şeyi alabiliyoruz arkadaşlar. İstediğimizi alabiliriz. Daha sonra harita açmayı göstereyim. Şu an haritamız gördüğünüz gibi şu kadar. Küçücük bir yer. Açalım. The sim 2 nokta find first entity with tag parantez aç minimap kapat nokta minimap 2 nokta show area 0,0,0,10.000 parantez kapat enter. Ve yalnız bir şey yazdık. Find first, tamam. Entity. Evet, şurada yanlış yapmışım. NT gördüğünüz gibi entity. Şu anda oldu arkadaşlar. Hop, kocaman haritamız açıldı. Nerede ne var her şeyi görebiliyorsunuz. Daha sonra şöyle mesela portalımız, Walrus Kampı falan, Adventure. Daha sonra hemen oyunu ben bir aşağı alayım. Tamam. Cheat Engine'den hız hilesini yapalım arkadaşlar. Cheat Engine herhangi bir sürümünü açıyorsunuz. Kurun, iki kere tıklayın. Evet deyip açın. Daha sonra şurada görmüş olduğunuz bilgisayar sekmesine tıklayın. Buradan Don't Starve alt çizgi Steam Exe'yi açın. Üstüne tıklayıp Open deyin, açar zaten. Daha sonra şurada görmüş olduğunuz Enable Speed Hack tıklayın.
Ve buraya istediğiniz rakamı yazın. 500 şu an yeterli. Şöyle 500 yeterli ve apply deyin. Oyunumuza girelim bakalım olmuş mu? Evet, olmuş. Gördüğünüz gibi şu an hıp hızlı. Mükemmel bir şey. Daha sonra arkadaşlar. Daha sonra diye bir şey yok, bitti. İşte görmüş olduğunuz gibi her şeyi yapabiliyoruz. Her şey hızlı arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu kadar da bitti. Görüşürüz. Bay bay. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın.